Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün altı Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Bütün son gelişmeleri sizinle konuşacağız. Fakat ben onun öncesinde bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü ve ben bütün izleyenlerin bayramını kutluyor. Sevdiklerinizle beraber hem bu bayramı hem de daha nice bayramları huzurla geçirmenizi diliyorum. Değerli izleyenler, şimdi bugün Kiev güne epey yine şiddetli patlamalarla uyandı. Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e ve ayrıca Ukrayna'nın Poltava iline ve Ternopol iline hava saldırıları düzenledi. Aslında böyle bir saldırının olacağı bir sürpriz değildi. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta Ukrayna istihbaratı Rusya'da askeri havaalanlarına yönelik büyük bir saldırı gerçekleştirmişti. Ve üstelik de Ukrayna topraklarından kalkmamıştı İHA'lar. Önce gizlice Rusya'ya gönderilmişti kamyonların kasalarında ve kamyonların kasaları uzaktan kumandalarla açılıp, pardon çatıları uzaktan kumandalarla açılıp İHA'lar ya da dronlar oradan Rus havaalanlarında bulunan ağır bombardıman uçaklarını vurmuşlardı. Ve bunun sonucunda Ukrayna'nın söylediğine göre Rusya kırk bir adet ağır bombardıman uçağını kaybetmişti. Bu bazıları bunu işte Rusya'nın Pearl Harbor'ı olarak nitelendiriyor. E, böyle bir olay şimdi Rusya açısından hem önemli bir askeri açıdan da önemli bir kayıp. Çünkü Rusların ağır bombardıman uçak filosunun üçte birini kaybettiği iddia ediliyor. Yani tam böyle mi bilmiyorum ama iddia bu, bu yönde en azından. Bir e, askeri açıdan kayıp. İkincisi ise tabii ki bu olay Rus istihbaratının ne kadar zayıf olduğunu gözler önüne sermişti ve dolayısıyla Rusya'nın, Rusya yönetiminin prestiji epey sarsılmıştı. E, ve e, tabii bu şartlar altında Putin bir misillemede bulunacaktı ve bu arada e, dün de e, Rusya e, Ukrayna'nın özellikle ateş hattına yakın olan bölgelerini çok yoğun şekilde bombardımana tabi tuttu. E, mesela Ukrayna'nın Herson valiliği, Herson'da biliyorsunuz Herson e, ilinin yüzde yetmişi Rusların işgali altında, Dnieper Nehri'nin doğu yakası, fakat nehrin batı yakasındaki bölüm yani e, ilin yüzde otuzu ve daha da önemlisi Herson il merkezi şu anda e, Ukrayna kuvvetlerinin elinde. Ve e, fakat e, Rusya e, dün oraya iki sefer güdümlü bombalarla saldırı düzenledi ve devasa bir bina olan ve Stalin döneminin e, binalarından biri olan, yani Stalin e, konut, e, Stalin binası tarzı, e, yani e, epey kalın duvarlı, ihtişamlı bir bina olan valilik binası e, binasında neredeyse eser kalmadı.
Bunun sonucunda. Ve ayrıca son günlerde zaten Rusya bu şekilde hava saldırılarını devam ettirmişti. Ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski de Rusya'nın yaptığı, yapmakta olduğu hava saldırıları hakkında şunu söylemişti. Çok kibar sayılmayacak cinsten, çok ya da çok diplomatik sayılmayacak cinste bir açıklama yaptı dün Zelenski ve şunu söyledi. Putin dedi, bütün bu saldırılardan, yani bütün bu e, hava saldırılarıyla diyor e, Zelenski, Putin bütün e, yaptığı hava saldırılarıyla, her bir hava saldırısıyla e, şeye, bütün dünyaya orta parmağını gösteriyor dedi. Putin bütün yaptığı saldırılarla e, dünyaya orta parmağını gösteriyor. Yani ne demek iste, istediğini zaten yani anlay- hepimiz anladık. E, öyle bir e, ifade kullandı. E, ve bunun dışında ayrıca e, Trump da Putin'le yaptığı konuşma sonrasında, telefon konuşması sonrasında e, Rusya'nın mutlaka bir misillemede bulunacağını söylemişti. Ve e, bu arada Rusya'nın e, yani e, olaydan bahsedecek olursak e, bugün sabah erken saatlerde ya da dün gece geç saatler ve bu sabah erken saatlerde Rusya, Ukrayna'nın e, başkenti Kiev başta olmak üzere böyle belli başlı bölgelere e, Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre dört yüz elliden fazla İHA ve füze göndermiş. Ukrayna makamları bunlardan dört yüz civarında olanı, yani yaklaşık dört yüz kadar İHA ve füzenin havada imha edildiğini ya da yönlerinin saptırıldığını söylüyor. Fakat yine epey önemli sayıda füze ve İHA'nın hedeflerine bir şekilde ulaştığı görülüyor. Ve çünkü Kiev'de bütün gece boyunca patlamalar meydana geldi. Kiev'in merkez bölgesinde çeşitli yerlerde yangınlar çıktı. Ayrıca bazı İHA'ların isabet etmesi ya da İHA parçalarının isabet etmesi sonucunda Kiev'deki metro hattından kırmızı hat var. Yani şehir merkezini doğu yakasına bağlayan iki hattan biri. Bu hattın yer üstünde giden kısmı, nehrin doğu yakasında bulunan kısmı epey hasar görmüş ve metro hattının doğu yakasındaki kısmının tekrar kullanılabilir hale gelmesi için en az bir günün harcanması gerektiği, bir gün boyunca orada çalışma yapılması gerektiği söyleniyordu. Bunun dışında şehirde, Kiev'de en az dört sivilin hayatını kaybettiği bildiriliyor. Fakat Ruslar hangi askeri hedeflere vurdular? Bununla ilgili olarak tabii Ukrayna makamları bir açıklamada bulunmuyor. Fakat Ukrayna basınında Rusların iddiası ile ilgili açıklamalar var. Rusların Ruslar Ukrayna'da bulunan, Kiev'de bulunan bazı İHA üretim tesislerinin, bazı İHA depolarının ve diğer bazı cephaneliklerin vurulduğunu iddia ediyorlar. Fakat bununla ilgili olarak Ukrayna makamlarından herhangi bir doğrulama veya yalanlama gelmedi.
E, bu şekilde Ruslar bir e, yani e, dün gece ağır bir saldırı düzenlemiş oldular. Fakat e, bu saldırı e, dünkünün e, yani sonuncu saldırı olmayacağını zaten herkes söylüyor. Bunu önümüzdeki günlerde Rusların başka saldırıları da takip edebilir deniyor. E, o nedenle hatta bazı Ukraynalı uzmanlar e, Rusların e, bu Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık binalarının olduğu en merkez bölgeyi bile vurmaya çalışacaklarını iddia ediyorlar. Yani bu ne derece doğru onu bilmiyorum. Fakat e, değerli izleyenler, önümüzdeki birkaç gün Kiev için özellikle e, özellikle endişe verici durumda diyebiliriz. Yani Kiev'e gelmek isteyenler en azından şu önümüzdeki birkaç günü hani birazcık ertelesinler diyebilirim. Naçizane bir tavsiye e, tavsiyede bulunarak. Bunun dışında Rusya Ukrayna'ya bu şekilde füze ve İHA saldırısında bulunurken, hatta bu saldırıyı başlatmadan kısa bir süre önce dün gece Ukrayna'da Rusya'nın farklı askeri havaalanlarına, iki tane askeri havaalanına ve bir tane de büyük petrol tesisine İHA saldırısı düzenledi ve edinilen bilgilere göre çeşitli petrol depoları, Engels'te bulunan e, petrol deposu, e, çeşitli oradaki petrol tanklarının e, havaya uçtuğu e, ve göklere böyle dumanların, alevlerin yükseldiği bildiriliyor. Havaalanlarında da iki tane askeri havaalanında da patlamaların, büyük patlamaların meydana geldiği ifade ediliyor. E, Dolayısıyla taraflar birbirlerine karşılıklı olarak saldırıları yoğunlaştırmış durumda. Fakat Rusların Ukrayna'ya yönelik bu İHA saldırısı dün gece yaptığı ve önümüzdeki günlerde de yine yapacağı tahmin edilen hava saldırıları sadece Ukrayna'nın yaptığı saldırının bir misillemesi değil. Onun dışında bir başka noktada şudur diyebiliriz. Rusya ile Ukrayna'nın şu anda henüz müzakere talepleri birbirinden çok farklı. Geride bırakmakta olduğumuz hafta içinde biliyorsunuz İstanbul'da yine müzakereler yapıldı. Ruslarla Ukraynalılar birbirlerine karşılıklı taleplerini ilettiler. Fakat şu anda bu talepler konusunda taleplerin birbirinden son derece farklı olduğunu görüyoruz. Burada yegane aslında tarafların biraz daha taleplerinin uyuşabileceği nokta toprak konusu. Çünkü Ukrayna Rusya'ya ilettiği taleplerinde mevcut ateş hattının müzakerelere başlamak için zemin olarak kabul edilmesini talep etti. Bu ne demek oluyor? Ukrayna şu anda Rusların Kırım'dan çekilmesi gibi bir şey artık talep etmiyorlar. Eskiden e, Ukrayna yönetimi şunu söylüyordu. Rusya Ukrayna'da işgal ettiği bütün topraklardan çekilmeden biz asla müzakere yapmayız diyordu. Onu artık değiştirdiler, kaldırdılar. E, daha sonra Zelenski söylemi biraz daha yumuşatmıştı. Bundan bir e, dört beş ay önce. Ukrayna, Rusya en azından şey değil, hani iki bin on dörtte ele geçirdiği yerlerden değil ama en azından Şubat iki bin yirmi ikide e, işgal ettiği, e, Şubat yirmi ikiden iki bin yirmi ikiden itibaren işgal ettiği yerlerden çekilsin. yirmi üç Şubat iki bin yirmi iki sınırlarına dönsün, biz öyle müzakere yapalım diyordu. Artık öyle bir şartında kalmadığını görüyoruz. Fakat hala farklılıklar var. E, bunlardan bir tanesi Rusya açısından özellikle önemli olan bir konu, Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceğinin ve Ukrayna'da yabancı ülkelerin askeri üs kurmayacağının garanti edilmesine dair hükümlerin Ukrayna Anayasası'na konması. Aslında Ukrayna'da eski Cumhurbaşkanlarından Yanukoviç döneminde, yani iki bin on iki bin on dört yılları arasında Ukrayna Anayasası'na bu hüküm eklenmişti. Yani buna benzer bir hüküm. Ukrayna'nın blok dışı bir ülke olduğu hükmü Ukrayna Anayasası'nda mevcuttu. Fakat iki bin on dört ihtilali ve Rusya'nın Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nın işgali sonrasında bu hükümler değiştirilmişti. Ve bunun yerine Avrupa ve Atlantik entegrasyonu Ukrayna'nın milli hedefidir tarzı bir hüküm konmuştu Ukrayna Anayasası'na. İşte Rusya bunun değiştirilmesini istiyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski ise şunu söyledi. Yani iki bin on dört yılında Rusya Kırım'ı işgal ederken Ukrayna o dönemde blok dışıydı. Dolayısıyla bizim blok dışı olmamız hiçbir şekilde bizi korumuyor. Hatta Rusya bundan yararlanarak Ukrayna'nın geri kalan kısımlarını da işgal ediyor şeklinde bir açıklamada bulundu. Dolayısıyla Rusya'nın bu talebini şu anda kesin bir şekilde reddetmiş oldu. Halbuki Rusya açısından da e, olayın ayrı bir hassasiyeti var. E, çünkü Rusya da kendi e, batı sınırlarının tamamen çevrelendiğini, NATO tarafından çevrelendiğini, sarıldığını düşünüyor. Ve nitekim iki bin yirmi ikide NATO'ya giren Finlandiya ve İsveç, yani Rusya'nın batıdaki komşularından sonra aşağıya indiğimiz zaman Estonya, Letonya, Litvanya, Polonya, bütün bunlar NATO üyesi. Bir tek Belarus ve Ukrayna şu ana kadar NATO dışında kalmış olan, Rusya'nın batı komşuları arasında NATO dışında kalmış olan iki ülke. Dolayısıyla Rusya bu konuda bir anlaşma, Rusya yönetimi bu konuda bir sonuç elde etmeden bu savaşı bitirmek istemeyecektir. Bunun dışında Rusya'nın yine Ukrayna'da bu memorandumda Ukrayna'ya yönelik taleplerinde öne sürdükleri arasında Ukrayna'da bulunan Rusça konuşan kesimin haklarının artırılması gibi hususlar var. Rusçanın Rusça'ya daha güçlü bir statü verilmesi gibi hususlar var. Ayrıca Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolunun koluna yönelik devlet denetimlerinin vesairenin kaldırılması tarzı şeyler var Rus talepleri arasında. Ukrayna'daki Ortodoksların büyük kısmı hala Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna koluna mensup durumda. Fakat bu kilise hakkında Ukrayna'da Ukrayna makamları inceleme başlatıyorlar. Dolayısıyla Rusya kendisini Ukrayna'da Rusça konuşan herkesin ve ayrıca Rus Ortodoks Kilisesi'nin Ukrayna kolunun koruyucusu olarak görüyor.
Ve bu konu, e, Ukrayna ise bunları, bütün bunları kendi iç işlerine karışmak olarak görüyor. Fakat Rusya kendi kamuoyu açısından baktığımız zaman bütün hani Ukrayna'da veya eski Sovyet coğrafyasında bütün Rusça konuşan kesimlerin e, savunucusu olarak gördüğü için Rusya yönetimi eğer bu konuda da hiçbir sonuç elde e, elde edemeden savaşı, e, savaşı sonlandırmak zorunda kalırsa o zaman yine Putin kendi ülkesinde e, savaşı kaybetmiş olarak görünecek. E, dolayısıyla bu konularda taraflar arasında e, aşağı yukarı iyi kötü bir uzlaşma sağlanıncaya kadar savaşın önümüzdeki günlerde daha da büyük bir şiddetle devam edeceğini görüyoruz. Evet, ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.